Merhabalar. Bugün ceza ehliyeti konusunda çok sık sorulan soruları Profesör Doktor Sadık Toprak hocamıza sormaya çalışacağım. Kendisi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı'nda görevli. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sorularıma başlıyorum hocam. Bir akıl hastası suç işlerse ne olur?
Önce size şunu söyleyeyim. Akıl hastalarında suç işleme sıklığı akıl hastası olmayanlara göre daha yüksek değildir. Aşağı yukarı benzer oranlarda bir suç sıklığı görürsünüz. Bunun tabii iki anlamı var. Birincisi, akıl hastası olmak daha fazla suç işlemenizi gerektirmez gördüğünüz gibi. Sayılar bize bunu söylüyor. Ama diğer yönden de şöyle bakabilirsiniz. Akıl hastaları da diğer insanlar kadar aslına bakarsanız suç işliyorlar. Yani onlarda da benzer bir oran söz konusu. Burada bir noktayı benim ama açıklamam lazım size. Bir akıl hastası suç işlerse ne oluru anlatmak için. Öncelikle biz niye ceza veriyoruz ki insanlara? Yani nedir cezanın amacı? Yani birini öldürüyorsunuz, işte deniyor ki 20 yıl işte hapis cezası. Neden böyle bir ceza veriyor? Niye böyle bir ceza var? Bunun amacı bir kere intikam almak değil. Yani sen şunu yaptın, biz de senden bunun intikamını alıyoruz. Kesinlikle bu değil. Ceza uygulamasının amacı bu değil. Ceza uygulamasının temelde 3 sebebi var. Öncelikle caydırıcılık. Yani bu suçun işlenmesini engellemeye çalışmak. Kanun koyucu bunu amaçlıyor. İkincisi ıslah etme. Yani bu suçu işleyen kimseyi ceza vererek ıslah etmeye, bunu bir daha yapmaması için ikna etmeye çalışıyorsunuz. Ve son olarak da tabii toplumu suç işleyene karşı korumak amacıyla yine ceza veriliyor. Yani bu şekilde amaçları var. Şimdi kanunda ne diyor baktığımız zaman ne diyor? Akıl hastalığı nedeniyle işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamayan veya bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneği önemli derecede azalmış olan kişilere ceza verilmez. Bu ne demek? Yani eğer, şunu söylüyor kanun koyucu, eğer akıl hastasıysanız size ceza verilmez. Ama tabii buradan şunu anlamayın. Birçok akıl hastalığı var. Her akıl hastalığının ceza verilmez mi? Kesinlikle böyle bir anlam çıkmaz bundan. Şöyle ifade edeyim size. Bir akıl hastası bir ceza, bir suç işlediği zaman biz şuna bakıyoruz. Akıl hastalığı nedir? Nasıl bir akıl hastalığı var bu kişinin? Bu fiili işlediği sırada, mesela bir cinayeti eğer konuşuyorsanız, bu cinayeti işlediği sırada bu kişi hasta mıydı? Veyahut da o hastalığın alevlenme döneminde miydi? Buna bakıyoruz. Ve son olarak da Bu suç ile akıl hastalığı arasında gerçekten bir ilişki var mı? Tabii burada sizin şunu da anlamanız lazım. Bizim burada sözünü ettiğimiz akıl hastalıkları gerçekten ağır düzeydeki akıl hastalıkları. Yani majör depresyonunuz var örneğin, kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Cinayet işleyeyim ve ertesi gün çıkarım ben, böyle bir şey denmez. Çok daha ağır akıl hastalıkları var. Bunlar var olduğu durumda ancak sizin cezai ehliyetiniz sorgulanabilir. Onun dışında ceza ehliyetiniz sorgulanmaz. Ceza ehliyetiniz bizim deyimimizde tam olarak kabul edilir.
Peki bir kişinin algılama ve irade yeteneği alkol veya uyuşturucu madde etkisi altında kaybolabilir mi? Kişi bu maddeler etkisi altında suç işlerse ne olur?
Evet, bu da pratikte çok gelen bir şey. Yani kişiler geliyorlar, işte diyor ki kişi ben alkol aldım. Alkol aldıktan sonra birden işte şöyle birisi bana bir şey söyledi. Ben de gittim onları vurdum ama alkol etkisi altında olduğum için vurdum. Veyahut da bir madde etkisi altında olduğum için bu suçu işledim. İşte ben tam o sırada kendimi kontrol edemiyordum. Bu da çok söylenen bir şey ama aslında bu vakalarda da biz ceza ehliyeti büyük bir kısmında tam olarak kabul ediyoruz. Ne demek istiyorum? Şunu ifade ediyorum. Kişi aslında bu maddeyi alırken bu maddenin kendinde bu tarz bir etki göstereceğinin farkındadır. Yani bunu biliyordur. Örnek vermek gerekirse siz eğer alkol aldığınızda kontrolünüzün daha azalacağını biliyorsanız, ki alkol alanlar bunu biliyorlar aslında, ve bu sırada bir suç işlerseniz aslında siz bunun farkındasınız demektir. Yani alkol aldığınız özrünün arkasında sığınamazsınız. Ha şöyle bir durum olursa eğer sizin bilmediğiniz bir madde size bilmediğiniz bir yoldan verilmişse eğer, ki bu pratikte pek olabilecek bir durum değildir aslına bakarsanız. Böyle bir durumda ceza ehliyetiniz belki etkilenmiş olabilir. Ama onun dışında ben alkol aldım, ben madde aldım ve bu nedenle de benim ceza ehliyetim yoktur deme şansınız pratikte yok.
Peki hocam, haberlerde çok sıklıkla duyduğumuz bir tabiri sormak istiyorum. Cinnet geçirmek ne demek?
Bu da yine adli tıp pratiğinde çok sık karşılaştığımız bir durum. Cinnet geçirdiğini iddia eden kişiler genellikle şöyle şeyler söylerler size. İşte bana şöyle bir söz söylendi, işte küfür edildi ya da bana işte erkekliğime laf edildi. Ondan sonra ben de kendimi kaybettim. Kendime geldiğimde işte 3 kişiyi öldürmüştüm. Buna benzer şeyler söylenir. Bir kere şunu söylemek lazım. Cinnet geçirmek diye bir kavram tıpta yok. Yani kendinizi bu şekilde kaybetmezsiniz. Daha impulsif bazı durumlar olabilir insan hayatında ama kendinizi kaybedeceğiniz bu tarzda durumları biz var kabul etmiyoruz. Cinnet geçirmek diye tıbbi bir durum aslına bakarsanız yok.
Peki hocam, ağır suç işleyen kişiler akıl hastası taklidi yapabilirler mi? Siz pratiğinizde böyle vakalar görüyor musunuz?
Bunu da ifade edeyim. Biz buna temaruz diyoruz. Yani aslında akıl hastası olmayan bir kişi bir suç işler. Sıklıkla da bunlar ağır suçlar olur. Arkasından da akıl hastası taklidi yapmaya kalkar. Ve bu yöntemle ceza ehliyetinin olmadığını ve salıverilmesi gerektiğini iddia edebilir. Böyle bir şey olabilir. Bazen böyle vakalarla da karşılaşıyoruz. Ama tabii burada şunu anlamak lazım. Bir akıl hastasını taklit etmek sandığınızdan çok daha zor bir şeydir. Çok ayrıntılı bir rol gerektirir, rol yeteneği gerektirir. Bunu yapmak hiç kolay bir şey değildir açıkçası. Bir de bu noktada şunu da açıklamama izin verin. Böyle bir taklidi yapacak, yani bir akıl hastası taklidi yapacak olan kişi büyük olasılıkla bunu hayatında ilk kez yapıyordur. Oysa bu kişiyi muayene eden bizler gibi hekimler, adli tıpçılar veyahut da psikiyatristler bu konularda çok tecrübelidir. Her gün birkaç hasta görmüşlerdir yıllar boyunca ve tüm olasılıkları aslına bakarsanız neredeyse biliyorlardır. Yani bizleri kandırmak mümkündür teorik olarak ama pratikte çok zordur bir akıl hastasını gerçekten taklit etmek. Bu noktada tabii size şunu da söylemem lazım. Bazı akıl hastaları da sağlam olduklarını iddia ederler. Böyle bir durum da vardır. Bunları da yakalamak çok önemlidir. Yani gerçekten akıl hastasıdır kişi ama sağlam olduğunu iddia eder. Akıl hastası olmadığını iddia eder. Aslında bu daha da ağır bir akıl hastası olduğunu bize düşündürecek bulgulardan bir tanesidir. Ama dediğim gibi bunları da kandırmak açıkçası bu şekildeki kurulları oldukça zordur. Yine de bunun örnekleri var mı diyorsanız çok ender de olsa böyle olaylar tabii olabiliyor.
Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Keyiftir.